Arkadaşlar herkese yeni bir vlogdan merhaba. Şöyle yapayım kameramı. Bugün sizlerle internette çok karşılaştım. Bu French Press'le yapılan köpüklü kahveyi yapmak istiyorum. Şöyle French Press'imi buraya getireyim. Arkadaşlar ben videonu burada çekmeyi unutmuşum ama ılık bir suyla kahvemi çözündürdüm. Ben böyle Nescafe'nin, hani burada süt tozu vardı. Ben buna normal kahvemi koydum. Nescafe'nin normal çözünebilir kahvesiyle yapacağım. Türk kahvesiyle de yapanlar var. Bunu bu şekilde ben kahvemi açtım arkadaşlar. Bunun soğumasını bekliyorum. Yine sütle beraber de ben şimdi sütümü ısıttım arkadaşlar. Şimdi ısıttığım sütü getiriyorum. Çocuklar lütfen biraz sessiz olabilir misiniz anneciğim? Sütünüzün sıcak olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şöyle zaten ben ısıtırken de biraz kabarmış sütüm. Şöyle French press'imin kapağını da alayım arkadaşlar.
Ama çok lezzetli görünüyor anne.
Çok mu lezzetli görünüyor fıstığım?
Evet.
Evet, şuradan şöyle köpüğümü de French press'le alarak
Anne güzel görünüyor.
şöyle kahvemi buradan alayım. Kahvenizin biraz az olmasına dikkat edin, yoksa köpürmeyecektir. Şöyle şu şekilde köpürtelim arkadaşlar. Zaten bir süre sonra kahvenizin iki katı olduğunu göreceksiniz diyorlar. Umarım
Köpürmeye başladı bile görünüyor.
şöyle yapalım.
Evet, köpürmeye başladı bile.
Evet çocuk. Evet arkadaşlar, şöyle biraz çırptım. Şöyle bir bardak kullanacağım. Umarım olur. Şu an bardak ölçüsünü tam bilemiyorum. Şöyle son kez bir iki sefer daha yapayım. Umarım köpürmüştür. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Evet. Köpüğüm gerçekten çok güzel oldu. Biraz daha çırpsam o bol fresh köpük olacak ama inanın ben o kadar uğraşamadım.
O ne?
Kahve anneciğim.
O?
Şöyle kahvemi de koyuyorum yavaş yavaş.
Aa, büyüyor.
Evet, köpüklerim yukarı çıkıyor arkadaşlar.
Anne keşke büyük bardak alsaydık.
Şu şekilde. Zaten burası köpük olduğu için çok bir taşma olmayacak arkadaşlar. Şu şekilde kahve aşağıdan dağılıyor.
Ve büyüyor da. Bu kadar oluyor en fazla.
Evet, yani yapamayacağım falan düşünmüştüm başta ama gerçekten hani denemek başarmanın yarısı diye boşuna <laughs> demiyorlar. Denemeden hiçbir şeye karar veremezsiniz. Köpüğümü görüyorsunuz arkadaşlar. Köpük yok gibi görünüyor. Aslında koyarken olmadı hüsran, ben bu videoyu paylaşmam diye düşünüyordum. Ama şu köpüğün güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel anne.
Evet, böyle bol köpüklü, muhakkak kesinlikle deneyin. Hele bir French press'iniz varsa ekstra bir bunu yapmak için kahve makinesine.
Anne yanardağ gibi oldu. Anne yanardağ gibi oldu.
Evet fıstığım, ekstra bir kahve makinesine gerek yok. Eğer şekerli yapacaksanız arkadaşlar süte şekeri koyun. Öyle sütünüzü ısıtın. Muhakkak sütünüz sıcak olsun. Bu kahveniz soğuk olsun. Bunu ılık suda çözündürün. Bunu Türk kahvesiyle de yapabilirsiniz. Türk kahvesini pişirip koyarsınız, soğutursunuz ama Türk kahvesini koyarken dikkat edeceğiniz husus asla tanelerinin bardağa gelmemesi arkadaşlar. Yani şu şekilde suyunu süzerek tanelerinin kabınıza kalmasına dikkat edin. Şimdi bana afiyet olsun. Bu güzel kahvemi bir içeyim arkadaşlar.